Hello, my name is Amanda Cantrell Roche, and I am a teaching artist living in Nashville, Tennessee, and I'm a friend of the Atlantic Institute.
Merhaba, ismim Amanda Cantrell Roche. Bir sanat eğitmeniyim. Nashville, Tennessee'de yaşıyorum ve Atlantik Enstitüsü'nün bir dostuyum.
And to me, the Hizmet movement, more than anything else, means service. It's about service of building schools and educating students.
Bence hizmet hareketi her şeyden önce hizmettir. Okul açarak, öğrenci yetiştirerek, doğal afetlerde insani yardım yaparak, yoksul bölgelere tıbbi hizmetler götürerek, su kuyuları inşa ederek ve aynı zamanda da dinler arası ve kültürler arası diyalog çalışmalarında bulunarak insanlığa hizmet etmek demektir.
It's about humanitarian aid relief in national disasters. It's about providing medical services to impoverished areas, building wells, but also the service of interfaith dialogue and cultural exchange.
Bu son dediğim gerçekten önemli bir konu.
And that is a really key part because
Çünkü insanlar arası köprüleri ve ilişkileri böyle inşa ediyoruz.
that's how we build bridges.
Bu şekilde insanları gerçekten tanıyoruz.
That's how we really get to know people, is by, particularly by going into the home of someone who has a different faith than you and a different culture, and sitting down to dinner with them, and often with the need of a translator, and having these deep, engaging conversations and finding out all the ways you actually do share a lot of values.
Özellikle de sizden farklı bir inancı, farklı bir kültürü olan birinin evine gidip, onlarla akşam yemeğinde buluşup, genellikle bir çevirmen eşliğinde derin ve merak uyandıran konuşmalar yapıp, aslında birçok değeri paylaştığımızı öğrenebiliyor ve böylelikle çok güzel münasebetler kurabiliyoruz. Keşke Batılılar da birbirlerinin fikrini dönüştürme niyetinde olmadan gerçekten birbirimizi anlama ve ortak yönlerimizi bulma niyetiyle insanları evinize davet etmenin nasıl bir his olduğunu biraz daha fazla anlayabilseler.
I feel like if Westerners could embrace that a little bit more and see what it feels like to welcome people into your home and don't have this idea of converting each other, but really trying to understand each other and focusing on where our commonalities are.
Bu dünya barışına ve birbirimizi anlamaya giden yolu inşa etmenin çok güzel bir yöntemi ve kesinlikle buna ihtiyacımız var.
That's such a beautiful way to build a path towards peace and understanding in this world, and we certainly need that. I was introduced to the Hizmet movement in 2015 on a cultural and dialogue trip to Turkey.
Hizmet Hareketi ile 2015'te katıldığım ve çok güzel vakit geçirdiğim Türkiye Kültür ve Diyalog Gezisi'nde tanıştım.
It was just a phenomenal experience, and World Domestic Dialogue took me in the United States to New York, New Jersey, and Pennsylvania as well.
Daha sonra da New York, New Jersey ve Pensilvanya'daki diyalog gezilerine katıldım.
And I have
Hizmet Hareketi'nin düzenlediği çok sayıda konferansa ve Ramazan aylarında birçok ailenin iftar davetlerine ve Atlantik Enstitüsü'nün düzenlediği birçok organizasyona katıldım.
attended several lectures and community iftar meals and iftars in families' homes here in Nashville, and several events from the Atlantic Institute.
Her defasında yeni şeyler öğrendim ve her defasında bu güzel insanlara ve onların fedakar kalplerine biraz daha bağlandım.
And in every one, I learn a little bit more, and I feel a little bit more deeply connected to these people and their incredibly generous hearts.
Hatta bu tecrübelerimi, hislerimi ve kültürel paylaşımları aktarabilmek için birkaç kısa film çektim.
I have also created a couple of little films to help explain My experience in Turkey, I think to describe the people of Hizmet, I would say generous, virtuous, and compassionate.
Eğer hizmet insanlarını tarif etmem gerekirse çok cömert, erdemli ve çok şefkatli insanlar derim.
And there are so many more words, but those three, they feel like they're the ones that stand out.
Onları çok daha fazla kelimeyle tarif edebilirim. Ancak bu üç özellik çok ama çok belirgin ve çok etkileyici.
And
İçinde bulunduğumuz an itibariyle Türkiye'de ve dünyada birçok yerde insanlar çok zor bir dönemden geçiyor.
while it's hard to say what I would suggest to do, there's so much going on right now. It's a challenging time in terms of human rights and freedoms in Turkey, as well as so many other parts of the world.
Hem insan hakları çiğneniyor hem de özgürlükleri ellerinden alınıyor. Bu videoyu siz hizmet insanları için hazırladım.
But I do want to offer this encouragement, and that is that I see you,
Çünkü sizleri görüyorum, gayretlerinizi görüyorum, cömertliğinizi görüyorum, ne kadar verici olduğunuzu ve faziletlerinizi görüyorum.
and I see your efforts, and I see how generous you are, and I see how giving and how virtuous and how committed you are to finding a path towards peace and better understanding.
Dünya barışı ve insanların birbirini anlaması ve sevmesi için yollar aradığınızı ve bu konudaki adanmışlığınızı, ne kadar emek sarf ettiğinizi görüyorum. Sizin dayanıklılığınızı ve uzun soluklu olduğunuzu görüyorum.
And I see your strength and your endurance.
Ümit ediyorum ki bu güzellikleri diğer insanlar da görsün.
And I hope that we can just continue to help other people see that, because it's quite a gift in this world.
Çünkü bu dünyaya verilmiş bir hediyedir.